Bir videoya çıkıp elinize, elinizde dosyayı sallayarak her şeyi açıklayacağım demiştiniz.
Doğru.
Ben sizden her şeyi açıklamanızı beklemiştim ve takipte kalmıştım.
Hakta kal hala.
O haklarımızı onlardan talep edecek misiniz? Adliyeye verecek misiniz? Ben sizden ilk olarak bunları beklerim. Bir bitmedik yetimin hakkını alırsınız. Sonra hep beraber oluruz. Biz de sizin samimiyetinize inanırız. Hep beraber oluruz gençlerle beraber.
Teşekkür ederim.
Burada böyle güzel.
Hemen cevap, hemen cevap veriyorum. Çok güzel bir soru sordun.
Tamam.
İlk önce değerli kardeşim, dosya, dosyalarım elimde mevcut. Ne konuştuysam sözümün arkasındayım. Ancak kamu yönetiminde milletvekilliği gibi, çünkü ben milletvekilinden geldim, hepiniz biliyorsunuz. Direkt söyleyemiyorsunuz. Bunu ne yapmamız gerekiyor? Sayıştay'la birlikte paylaşmam gerekiyor. Sayıştay'a gerekli bu bütün dosyalarımı paylaştım. Arkadaşlarımız, yani Sayıştay'daki arkadaşlarımız bunlar gerekli araştırmaları yapıyorlar. Onların getirdiği rapora göre eğer bu işi örtbas etmeye kalkıyorsa ben yine çıkıp hepsini açıklayacağım. Borcu kim yaptı? Benden önceki yönetim yaptı. Ben de diyorum ki madem bu borcu benden önceki yönetim yaptıysa belediyemize ait, ait olan bazı gayrimenkuller var. Gelin bu gayrimenkulleri kamu olarak da alın, borcu mahsuplaşalım. Bundan daha doğal, doğal bir olay yok.